Bihan, bu tatlıdan herkesten önce senin yemeni istiyorum. Çünkü benim için inancımdan sonra en önemlisi sensin.
Aa, Peder Bey, töreni hala gerçekleştirmediniz. Törene devam edelim. Akşam saat 6'da o bu dünyadan gitmiş olacak.
Bihan!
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 Ne oldu?
Bihan!
Bihan, iyi misin?
Oğlum!
Ne yedirdin ona sen? Bihan, ona tatlı verdin. Onu öldüreceğini söylemiştin. Bihan! Bak ona ne oldu? Bihan! Buraya gelme amacımı mutlaka gerçekleştireceğim. Akşam saat 6'da o bu dünyadan gitmiş olacak.
Hadi doktora götürelim onu.
Kimse peşimizden gelmeyecek.
Benim için hiçbiriniz gelmeyeceksiniz.
Çekilin.
Benim yüzümden. Onun böyle bir şey yapacağını biliyordum ben. Ama kendi ellerimle ben hiç dikkatli davranmadım.
Thapki kızım. Geçti. Tamam geçti, bir şey yok. Thapki, Thapki.